Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir konu bir net serimizde bugünkü konumuz kare olacak. Grafiğini şu an siz de görüyorsunuz. Ö S Y M beş yılda üç kez sormuş. iki yıldır gelmiyor arkadaşlar. Yani bu yıl gelme ihtimali yüksek diyebiliriz. Ö S Y M neden iki yıldır sormuyor? O da, orası da değişik bir konu. Çünkü ondan önceki üç yıl üst üste gelmiş. Bu yılda ben bekliyorum soru. Soruyu çözelim. Arkadaşlar soru güzel bir soru. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. A B C'de bir kare demiş. Sonra şu bilgileri şekle aktarmış ve karenin alanına altmış dört birim vermiş. Yani karenin bir kenarı sekiz birimdir arkadaşlar. Burası sekiz birimse buraya sekiz eksi x birim kaldı. Burası da sekiz birim geldi. Şimdi bir de bir kırk beş derecelik bir açı var değil mi? Bunu kullanacağız. Şöyle kullanacağız bunu arkadaşlar. Mesela şurada deltoid diye bir cisim vardı. Geometrik bir cisim vardı. Neydi deltoidin formu? Deltoidin arkadaşlar özellikleri? Kenarları şu çizeyim hemen bir deltoid. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Deltoidin şu kenarları eşittir birbirine. Hatta şöyle çizdiğimizde arkadaşlar şu açıortaydır. Şuralar eşittir. Deltoidin özellikleri buydu. Bakın. Bu da deltoiddi aslında. Şu taradığım alan gizli bir deltoiddir. Bakın şu deltoiddir. Nasıl deltoiddir? Şöyle deltoiddir. iki kök ona iki kök on. Şu kenarları eşit. Sonra sekize sekiz. Şu kenarları da eşit. Ben de şuradan en son şu özelliğimi tamamlayacağım artık. Açıortayı bir çekeceğim artık buradan. Açıortay da kırk beş kırk beş böler. Şimdi artık istediğim şey oldu. Burada iki tane benzer veya eş olduğunu bilmediğim üçgen var. Onu da şöyle bulacağız. Üçgenler şu. Şu üçgenle şu üçgen arkadaşlar. Bakın. kırk beş, iki kök on, sekiz eksi x. kırk beşin karşısındaki ne burada? Bunlar eş değilmiş. Benzer üçgenlermiş. Neden? kırk beşin karşısında iki kök on var. Burada sekiz eksi x var. Sonra arkadaşlar başka burada hangi benzerlik var? Düşünelim. Evet, şu özelliği söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Deltoidin şu açıları da eşittir. Yani şu açıyı alfa dersek şurası da alfa olacak. Bakın şimdi diğer kenarlarda geldi artık. Şurada kırk beşin karşısında sekiz eksi x var değil mi? Benzerlik formülünü uygulayacağım. sekiz eksi x var. Burada kırk beşin karşısında iki kök on var. Eşittir. Sonra arkadaşlar bakın iki kök on var değil mi? Nerede? Buraya alfa dedim. Buraya kırk beş dedim. Buraya alfa dedim. Buraya kırk beş dedim. Artık üçüncü kenarlarda şöyle çizelim. Bu açı, açı kenar değil, açılar arkadaşlar da eşit olacak. üç açımızın da eşit olduğunu böylelikle çizmiş olacağız. Çizersek bu açının karşısında ne var bu sefer? iki kök on var.
Şu çentikli açının karşısında iki kök on var. Diğerinde çentikli açının karşısında ne var? sekiz var. Evet, soru bitti. Buradan x'i bulabiliriz. Hemen çarpalım. Şunlar da dört, dörde bölü, dörde bölersek arkadaşlar iki kalır. Kök onlarda çarpalım on gelir. beş kalır. Yani sekiz eksi x eşittir beştir. X eşittir üç gelecek buradan. Zaten bize de x'i istiyor. Cevap o yüzden Denizli olacak. Şu son işlemi anlamamış olabilirsiniz. Zaten buradan sonrası dört işlem arkadaşlar. Önemli olan şu benzerliği yazmaktı. Kısacası nasıl yaptığımızı bir daha söyleyeyim. Bu deltoid dedik öncelikle şu şekle C, E, A, B'ye. Deltoid olduğu için şu kenarlar eşit olacak. Açılar da eşit olacak. Açıların eşit olduğunu geç anladık. Soruyu biraz uzattık o yüzden. Açılar eşit olacak. E, kırk beş kırk beş de bölecek buradan çektiğimiz şu açıortay. E, kırk beş olacak. kırk beş. Bu açılar benzer eşitse diğer üçüncü açı da eşit olmak zorunda deyip benzerliğimizi çakıp x'i bulduk buradan. Bu serinin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar. Bir konu bir net serisinden de başka konuların da sorularını çözebilirsiniz. Oraya da video yüklemeleri devam ediyor.